Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel alt, alt iki sırası sıralı giden, üstü de çiçekli olan bir model paylaşacağım. Bu modelimizi Instagram'dan bir takipçim e, yapmamı istedi. Onun isteği üzerine hazırlıyorum. Alt sırasını buradaki krem rengi ipimle yapacağım. Renk numarasını söyleyeyim hemen. üç yüz yetmiş beş numara altın başak ip kullandım. Şöyle de bir yeşil ip kullan, kullanacağım. iki yüz yirmi dokuz numara yeşil bir ip. Hemen alt sırasıyla başlıyorum. Önce bununla yapacağım. Sonra e, yeşilimle devam edeceğim. Üstünün çiçeklerinde yine krem rengi ipimle devam edeceğim. Ondan önce ufak bir hatırlatma yapayım arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone ol yazısına tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. E, yazının yanındaki bildirim zilini de açarsanız benim her gün attığım oya modellerimden anında haberdar olmuş olursunuz. Videolarımı da beğenip paylaşırsanız bana destek olabilirsiniz. Şöyle ilmeğimi oluşturarak başlıyorum. Şöyle biraz kenara çekeyim ki görüntü net olsun. İlmeğimi oluşturdum. İlk kutucuğumdan giriyorum. Bir tane zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. Örümceğimizin boyu iki tığ battılık mesafe kadar. İki kez baş aldım. Bir, iki tane kutucuk atladım. Üçüncü kutucuğumuzun altından giriyorum. Önce bir kez, sonra iki, iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Yaptığım trabzanımın altından girdim. Bu trabzanımın altını şimdi sık iğne yaparak aşağıya iniyorum. üç, dört, şöyle beş tane sık iğne yapıyorum. altıncı sık iğnemizi yanındaki kutucuğa batıyorum. Aynı kutucuğa değil, yanındakine battım. Bir tane zincir çekiyorum. Bir tane örümcek yapıyorum. İki kez baş aldım. İki tane kutucuk atladım. Üçüncü kutucuğumuza trabzanımı sabitliyorum. Önce bir kez, sonra iki, iki, iki şeklinde çıkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Yaptığım trabzanın altından dolandım. Kirpiğimi yaptım. Aşağıya doğru da şimdi sık iğne yaparak iniyorum. üç, dört, beş, altıncı sık iğnemizi yandaki kutucuğumuza batıyorum. Şu şekilde. Bir tane daha yapayım. Bir tane zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. İki kez baş aldım. İki tane kutucuk atladım. Üçüncü kutucuğumuza modelimi sabitliyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki şeklinde çıkıyorum. beş tane zincirimi çektim. Yaptığım trabzanın altını dolandım. Buradan aşağıya da yine beş tane sık iğne yapıyorum. altıncı sık iğneme kutucuğuma batıyorum. beş tane sık iğnemi yaptım. altıncı sık iğnemi kutucuğuma sabitledim. Bu şekilde devam ediyor. Altı çok kolay arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben. Alt sıramız bu şekilde devam ediyor. Ben hemen kalan kısmı tamamlayayım kamera arkasında. Ee, orta sırasına geçeyim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Orada iki tane kalmıştı. Onu da tamamladım. Şimdi hemen üst sırasının yapımına geçelim. Üst sırası da yine alt kadar kolay arkadaşlar. İlmeğimi oluşturdum. Burada buradan başlayalım. Önce ipimi buraya bir sabitleyeyim. Burada bir örümcek yapıyorum. Yukarıdaki örümceklerim de yine aşağıdaki örümceklerimle aynı boyda olabilir. Bu kez üç kez tığ başı alıyorum. Yandaki yaptığım yuvaya giriyorum. Önce bir kez, sonra iki, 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 iki şeklinde çıkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Bu yaptığım trabzanın altından girdim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Yine aynı trabzanın altından girdim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Yine aynı trabzanın altından girerek üç tane kirpik yapıyorum buraya. Şöyle yerleştirdim kirpiklerimi. Şimdi buradan aşağıya bu trabzanımı sık iğne yaparak iniyorum. iki, üç, dört, beş tane sık iğne yapıyorum. altıncı sık iğneme aşağıda yaptığım beyaz ipimle yaptığım yuvamdan batıyorum şu şekilde. Bir tane zincir çekiyorum. Yine aynı boylarda bir örümcek yapıyorum.
üç kez baş aldım. Yandaki yuvama giriyorum. Önce bir kez, sonra iki, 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 iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Yine yaptığım trabzanımın altından battım. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Yine yaptığım trabzanımın altından battım. beş zincirimi çektim. Yaptığım trabzanımın altından battım. Hafif de şöyle yerleştiriyorum. Buradan aşağıya da şimdi sık iğne yaparak iniyorum. bir, iki, üç, dört, şöyle beş tane sık iğne yaptım. altıncı sık iğnemizi büyük yuvamızdan girdim. Bu şekilde de orta sırası devam ediyor arkadaşlar. Bir tane zincir çekip örümceğimizi yaparak devam ediyoruz. üç kez baş alıyorum. Şu şekilde yandaki yuvama girdim. Burada da yine aynı şekilde önce bir kez, sonra iki, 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 iki şeklinde çıktım. Beşer zincirlik üç tane kirpik yapıyorum buraya. Sonra da sık iğne yaparak ilerliyorum. Şöyle ben düzelteyim elimle. Modelimizin orta kısmı da bu şekilde arkadaşlar. Ben hemen şurada kalan iki tane çiçeğimi de yapayım. Ee, üstünün çiçeklerine geçeyim. Evet arkadaşlar, orada kalan iki taneyi de tamamladım. Şimdi hemen yukarıdaki çiçeklerini yapmaya geçelim. İlmeğimi oluşturuyorum. Burada, burada üç tane kirpik yapmıştık ya arkadaşlar ortadaki sırada. Onun tam ortasındaki kirpiğe batıp sabitliyorum ipimi. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. İsterseniz beş de çekebilirsiniz. Battım baş almadan tekrar yuvama. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Battım baş almadan. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Battım yine baş almadan şu şekilde. bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim. Yine baş almadan batıp burada dört tane çiçek oluşturdum şu şekilde. Bir tane zincir çekiyorum. İpimi buradan kesiyorum.
Şöyle elimle de düzelttiğimde bir tane daha yapalım. Aynı çiçekten. Sonrasında iplerini kesip yakayım. Gördüğünüz gibi buradaki tam üç tane kirpiğimizin ortasındakine, ikincisine battım. Sabitledim ipimi. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Battım. dört zincirimi çektim. Baş almadan battım. dört tane zincir çektim. Yine baş almadan battım. dört zincirimi çektim. Baş almadan battım. Son kirpiğimi de oluşturdum. Bir tane de zincir çektim. Hemen bunu da keselim. Şu şekilde. Çiçeklerimiz de bu şekilde oluyor. Zincir sayıları. Ben hemen burada kalan çiçekleri tamamlayıp iplerini yakayım. Bir de ütüleyeyim. Son halini göstereyim sizlere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben modelimizi tamamladım. Modelimiz bu şekilde. Duruşu böyle. Çok güzel, çok tatlı, güzel bir model oldu. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Bu yaptığım modellerimin yakın plan fotoğraflarını Instagram sayfam Oya Bohçam'a bırakıyorum arkadaşlar. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Bu ve bunun gibi daha birçok e, yaptığım oya modellerinin e, fotoğrafları orada mevcut. Kanalımı beğenip bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yapacak olanlara kolay gelsin. Hoşça kalın.